Yeni spikeriniz ve sunucunuz Nilda Hanım. Telefonu ona veriyorum. Artık yayın akışını ona belirleyecek. Sohbetlerinizi, yorumlarınızı herkesle yapabilirsin.
Röportajlar.
Ben mi yapıyorum?
Röportajda.
Tamam, tamam, tamam.
Kimin elinde telefon?
Evet, başlayacak şimdi tekne turu. Ne düşünüyorsunuz? Nasılsınız? Festival nasıl gidiyor? Biraz bilgi verin lütfen.
Çok güzel gidiyor festival.
Harika. Evet Asya.
Merhaba. Çok eğleniyoruz. Çok güzel gidiyor. Öyle işte.
Yasemin.
<laughs> Tuna Nehri'ni görmek güzel oldu. Şeyden, haritadan bakmıştım. Tuna Nehri'nin yanında olduğunu biliyordum. Ama bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Hoş yani genel olarak.
Teşekkürler.
<laughs>
Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Festivaller tabii ki önemli. Bu festivallerin belli amaçları olmalı. Bir tanesi, biz bunu araç olarak kullandığımızı defalarca söylüyoruz. Çocukların sosyal, kültürel ve sanatsal açıdan gelişimleri, disiplin, bireysel disiplinlerin gelişimleri, grup arkadaşlığı, grup disiplini, ortak paylaşımlar, ortak üretmeler, bunları ortak yaşamabilmek ve bir sosyal iletişim aracı halk oyunlarını bunun için kullanıyoruz. Ama aynı zamanda da halk oyunlarımıza, yani kültürümüze de hizmet etmiş oluyoruz. Yaşıyoruz, yaşatıyoruz, ileriye taşıyoruz, yaygınlaştırıyoruz, ülke dünyaya tanıtıyoruz, kültürümüzü anlatıyoruz. Bir diğer tarafı da bu araçla ülkemizi tanıtıyoruz. Öyle değil mi Sayın Hocam?
Ha öyle.
Seninle yaklaşık 81'den beri beraber biz bu işi yapıyoruz.
Evet, tabii ki.
Gönüllü olarak yapıyoruz.
Bir de şeyi de eklemek lazım. Yani dünya insanlarıyla tanışıyoruz, arkadaş oluyoruz, yeni yeni gruplar. Mesela burada sen festivalde bir sürü insana merhaba diyorsun. Çünkü daha önceden birlikteliğiniz var.
Evet.
Dünyadaki yaşantıları öğreniyoruz. Bu aslında büyük bir eğitim aracı. Yani insanlar nasıl yaşıyor, kültürleri neler, dansları neden farklı. Bir sürü sosyal içeriği var aslında festivallerin.
Evet, bu genel anlamdaydı ama. Evet, Romanya'da ikinci turnemiz. Birinci grup Türkiye'ye döndü. İkinci grup bugün Ankara'dan geldi. BRAILA Festivali'ndeyiz. Şu anda festivalin açılış kortejinin devamında tüm gruplar Romanya'nın ortak bir oyunu oynuyorlar. Evet, grup bireysel anlama geldiğimizde festivale gelen bir gün önce ilk yaptığımız gösteriden sonra aldığımız tepkiler, festival komitesinin düşünceleri, halkın düşünceleri, sırf bizim için, bizi izlemek için randevu alanlar, bizi izlemek için ne zaman çıkacaksınız, sizi bekliyoruz.
Evet.
En az benim yanıma 10 kişi geldi.
Tabii bize de çok gelen var.
Size de gelmiştir, hepinize gelmişti.
Aynen. Öyle.
Sen zaten toplantılara gittin.
Hı hı.
Toplantılarda da söylemişlerdir.
Evet.
Şimdi bu bizim için Çok büyük bir gurur kaynağı. Aynı zamanda çocuklarımızın kendilerine olan özgüvenleri ve çocukların bu özgüven sayesinde kendileri bir adım öne çıkarmaları, daha rahat iletişim kurmaları.
Gelişme.
Zaten bunun amacı bu. Eğitim amaçlı kullanıyoruz.
Evet.
Bir diğer taraftan finali mesela dün akşam biz yaptık. Çok güzel bir final yaptık.
Çok muhteşemdi.
Muhteşemdi. Bizi özellikle sona aldılar. İlk günkü gösteriden sonra.
Az solist olduk artık.
Mecburen öyle. Aslında bizim her yerde bu karizmamız var.
Tabii tabii.
Biz grup olarak zaten çok disiplinli, çok güçlü ve performanslı bir grubuz.
Evet.
Bunu zaten bütün dünya biliyor.
Gerçekten.
Sadece buradaki diğer gelen ülkelerden herhalde 3-4 tane festival davetiyesi aldıkları var.
Geldi. Evet.
Sana bizzat söyleyenler var.
İşte sabah kahvaltıda gelip Elbistan falan, o da işte bizi bekliyor yani.
Şimdi finali yaptığımızda finalde bütün seyirciyle, izleyenlerle birleşmek, izleyenlerle birlik olmak, onlarla aynı enerjiyi yaşamak, aynı keyfi yaşamak, onlarla o mutluluğu yaşamak.
Vallahi koşa koşa geliyordu. Diğer ekipler, siviller yani dansçı olmayanlar da koşup sahneye zıpladı.
Şimdi bunu parayla ölçüsü yok. Bunu para versen, yani ülkeyi tanıtmak için bu parayla ölçülmez.
Ya.
Tabii bu bizim çocuklarımızın bu araçla ülkeyi tanıtması da onların gelecekteki ve arka kısımda, yani background'larında bir de onların CV'leri yazacak bunlar.
Hem vizyonlarını geliştiriyor, hayata bakış açıları gelişiyor.
Tabii koçum
Demek ki eğitim sadece okulun içinde olmuyor.
olmuyor. Zaten sosyal amaçlı çalışmalar böyle oluyor.
Yani
Kültürel amaçlı çalışmalar böyle oluyor. Sonuçta biz bunu başarıyoruz. Yıllardır yapıyoruz. Hilmi burada, İlker burada. Onlarla da yaklaşık 40 yıldır beraberiz. Hatta geçti senden de daha eski.
ben azıcık daha kıdemli.
Biraz daha eskiyiz. Ve bunu biz yıllardır yaptık. Hep keyfini sürdük. Çok, çok şeylerini gördük. İletişimlerimiz, ilk gelişmeleri gördük. Bizim için mutluluk bu. Ve bu bizi hayata bağlıyor. Hani var ya bir reklam bilmem neyle hayata bağlan. Biz de bunlarla, bu tür yaşamlarla, bu tür çalışmalarla biz hayata daha çok bağlanıyoruz ve yaşam enerjimiz artıyor.
Kesinlikle. Bizler de sizlerin yaşındayken oynuyorduk. Ben 15 yaşından beri oynuyorum. Bir sürü ülkeye gittim. Bir İran'a gittim Şah'ın davetlisi olarak falan ama maalesef tanışmak nasip olmadı.
Evet.
Çünkü bir takım değişiklikler oldu. Ama sizin yaşadığınız yaştaki şeyleri biz de yaşadık, geçirdik. Şimdi sizlerin neler hissettiğini, neler yaşadığınızı veya yaşayabileceğinizi öngören artık biraz bilge kaplumbağa gibi yaşlandık azıcık.
Evet.
Ama biliyoruz ne olduğunu.
Evet. Biliyorum.
Ama siz yaşlılığın ne demek olduğunu bilmiyorsunuz.
Ya da size nasıl katkısı olacağını zaten biliyoruz.
Tabii.
Onun için uğraşıyoruz. Onun için vazgeçmiyoruz. Çocuklardan vazgeçmeyeceksin.
Never give up.
Çocuklardan vazgeçersen kaybeden çocuklar olur. Başta zor gelebilir bizim disiplinlerimiz, grup disiplinleri, çalışma düzenimiz. Ama grup böyle gelişiyor. Disiplin oturduktan sonra. Disiplin dediğimiz, disiplin anlamı şu. Yapman gereken işi en iyi yapabilme becerisi. Disiplinin genel anlamı budur.
Tabii.
Yapman gereken işi en iyi yapabilme becerisi. Bunu geliştirdiğimiz zaman zaten Sizi kimsenin kimseyi uyarma ihtiyacı olmuyor. Bizim grubun içine gelen ilk başta bir böyle bir bakar olsa gruptaki bütün bir disiplinleri, davranış biçimlerini, hareketlerini, kontrollerini öğrendikten sonra zaten iş kendiliğinden yürüyor. Biz artık bir daha kimseyi uyarma ihtiyacı hissetmiyoruz. Eğitim böyle işte. Bu köy enstitüsü modeli. Biz köy enstitülerinin devamı olan öğretmen okulu çıkışlı olduğumuz için eğitime bakış açımız biraz daha farklı. Çocuktan vazgeçmeyeceğiz.
Kesinlikle. Ve eğitim her zaman her yerde diyoruz.
Selam ve sevgiler söylüyoruz Romanya'dan.
Kapatıyor muyum?
Başka bir şey YouTube'da.
Oldu. Evet, herkesi oynattık. Finali yaptık. Herkeste izler bıraktık. Evet. Evet, selfie yapıyorlar. Batuhan orada. Bir daha yap, bir daha selfie'lerinizi görelim. Evet. Evet, Romanya'dan finali yaptık. Herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek dileğiyle.